Konuş konuş. Sana lazım o. Konuş. Abi konuş konuş.
Bugünümde beni yalnız bırakmayan akrabalarımı ve abim Hüseyin abiye çok teşekkür ediyorum. Hepinize selam.
Askere gitme nasıl bir duygu? Hele onu anlat.
Çok güzel bir duygu.
Ha, biz de gidelim mi? Ha?
İnşallah.
Arkandakilerine bak arkada.
Gel dayımla da ben çek fotoğrafı da.
Dayı yegen gidiyor dayı. Bir şeyler söyleyeceğim mi?
Güle güle gelsin, güle güle gelsin.
Hayırlısıyla.
Ha, bizim gururumuz, onurumuz.
Hmm, maşallah.
Daha yeri ayrıdır. Allah'a emanet olsun.
Durumu pis tabii.